RePie Portföy Yatırım Vizyonunu sunar.
Yatırım Vizyonu'ndan herkese merhabalar. Evet, alternatif yatırım araçları gün geçtikçe çeşitlenirken ki özellikle Türkiye'de alternatif yatırım fonlarının geleneksel araçlara göre avantajlarını konuşurken bu hafta önemli bir konuyu işleyeceğiz. Yeni nesil e-ticaret sitelerinin kullanıcılara sunduğu avantajlar. E, bu süreç içerisinde altyapı ve güvenlik meselesi derken aslında e-ticarete olan ilginin, artan ilginin kalıcı olup olmadığı ve bundan sonraki süreçte önümüzde neler getirecek tüm bu detayları kendisiyle değerlendireceğiz. İkas kurucu ortak ve C E O'su Mustafa Namoğlu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, şimdi aslında dünyada o kadar fazla e, yükselen bir trendi konuşmaya başladık ki pandemi bu süreci hızlandırdı. E, büyümesini de sürdüren bir e-ticaret var. Hemen rakamlardan biraz bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz yıl beş virgül sekiz trilyon dolar olan e-ticaret satışlarının bu yıl altı virgül üç trilyon dolara, iki bin yirmi yedide ise sekiz trilyon dolara kadar çıkması bekleniyor ki e, bu ciddi bir seviyeden bahsediyoruz. Yani her beş alışverişten bir tanesinin e-ticaret yoluyla, yani online olarak yapılması beklentiler dahilinde. O halde bu dinamiklerle birlikte değerlendirdiğimizde bugünkü konuğumuz Mustafa Namoğlu bizlerle birlikte ve yeni nesil e-ticaret altyapı sağlayıcısı İKAS'ın kurucu ortağı ve C E O'su. Hoş geldiniz öncelikli olarak. Faaliyet alanını ve hikayenizi ben sizden bizzat dinlemek istiyorum.
Tabii, çok teşekkürler. Ee, bahsettiğiniz gibi biz Türkiye'deki, dünyadaki en önemli alanlardan bir tanesinde iş yapıyoruz. E-ticaret alanı ve e, e-ticaretle beraber biz KOBİ'lere aslında bunu sunuyoruz. KOBİ'ler dediğimiz şu an bildiğiniz gibi Türkiye'de yaklaşık üç milyon tane olan, Türkiye'deki iş gücünün yüzde doksan dokuzunu oluşturan ve Türk ekonomisinin aslında can damarı olan bir e, alan. Bu dünyadaki gelişmiş ülkelerde de ülkelerde çok yakın aslında benzeri, örneğin Almanya vesaire gibi. Ee, biz burada İKAS'a başlama hikayemizden çok kısa ben bahsedeyim. Ee, ben bu anlamda çok şanslı bir insanım çünkü benim babam da yazılımcı. Hmm. Kendim yazılımcı olduğum gibi ve babam da e, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında KOBİ'lere yazılım üreten bir firma kuruyor. Benim doğduğum yıllarda ve e, ben çok şanslı olmam bu sebeple aslında. Böyle bir ailede ve böyle bir yazılımcıların, işte e, bayilerin, iş ortaklarının, KOBİ'lerin, girişimcilerin içinde büyüyen bir insan oldum. Yani çocukluğum böyle hatırlıyorum, bayi toplantılarında bayilerin işte bizim patronun oğlunu sevdiği şekilde bir dünyada büyüdüm. Bu bana aslında bilerek ve bilmeyerek bu alanda böyle bir deneyim kattı.
Bir diğer avantajım da yine aileden aslında ticaret ve girişimciliğin içinde olan bir ailede büyüdüm. Dedem çok, özellikle Kıbrıs'ta çok bilindik bir girişimcidir iş anlamında. Bu da bana böyle hep kulak arkasında büyürken iş yapmakla ilgili işte pazarlama karması gibi, işte dört P dediğimiz doğru yerde, doğru zamanda, doğru şekilde doğru ürünü satmak, doğru fiyatla ürünü satmak gibi birçok şeyi beni böyle besledi diyebilirim. Bunun sonunda ben hasbelkader kendimi aslında yirmi bir yaşında e-ticaret yaparken buldum. E, yazılımcı olduğum için de kendi ihtiyaçlarımı gö- görmeye başladım. Kendi sistemi tasarladım, kendi sistemi kodladım, yani kodunu yazdım. Dijital pazarlamasını yaptım ve A'dan Z'ye, uçtan uca tüm süreci kendi başıma öğrenmeye başladım. Bununla beraber böyle bir ticaret de yaptık aslında. Diğer firmalara da ürün satıyorduk ve orada da kendi dışımda diğer yüzlerce diğer KOBİ'lerin, işletmelerin özellikle Türkiye'de e-ticarette ne, ne tarafta zorlandığını aslında görme şansım oldu ve bu tabii ben böyle şimdi kısa anlatıyorum ama bahsettiğim on yıllık bir süreç. Bu on yılda binlerce mağaza, dükkan, esnaf, abi, kardeş tanıyor olduk. Hı hı. Ee, uzun lafın kısası iki bin on yedinin sonuna geldiğimizde, iki bin on sekizin başında e, böyle artık içimdeki ya bu bir şirket kurmalıyız. Bu şirket özellikle bu e-ticaret teknolojisini dönüştürmeli şeklindeki bu motivasyon artık durdurulamaz bir yere geldi.
Harika.
Ve e, hikayemiz aslında orada başladı. E, tabii daha sonrasında arada bir sürü detay var yani. Başta ilk e, başladığımızda e-ticaret altyapı şirketi olarak başlamamıştık aslında. Böyle e, daha çok KOBİ'lerin fiziksel dükkanlarını yönetebileceği bir yazılım yapıyorduk. Böyle bir tablet üzerinden sizin önünüzdeki gibi e, bulut tabanlı teknolojiyle tüm dükkanını yönetebildiği müteşebbislerin bir teknoloji yapıyorduk. Ama işte girişimciliğin doğasında bu var. Ee, hani esme, esnemeyen şey kırılır diye çok önemli bir laf vardır girişimcilikte. Biz bir şeyleri denedik. Dedik ki bu istediğimiz kadar bir pazar büyüklüğü yok. Şuraya çevirelim. Pivot etmek deniyor buna, bilmeyenler için bahsedeyim. Bunu pivot edelim, bunu deneyelim derken iki bin yirmi yılında şu an yaptığımız e, e-ticaret altyapı işine girdik.
Harika.
E, detaylardan bahsederim.
Hangi alanlarda mesela hizmet veriyorsunuz Mustafa Bey?
Tabii.
Yani çünkü e, çok güzel bir hikayeden bahsettiniz aslında. E, burada girişimci adaylarına da örnek olunacak bir hikaye aynı zamanda. E, aileden gelen bir gelenek, e, o çocukluktan yetiştirilen o ruh belki e, üflemesi. Tüm bu detaylarla birlikte güzel bir başarı hikayesi. Peki şimdi İKAS'a baktığımız zaman e, ne zaman kurulduğuna dair bilgi verdiniz ama hangi alanlarda hizmet veriyoruz biraz açalım isterim.
Tabii şöyle bir aslında bir işletmenin, bir KOBİ'nin, girişimcinin e-ticaret serüvenini çok kısa özetleyeyim. E, bir girişimci kendi e-ticaret sitesini açabilir. Örneğin mustafa nokta com gibi veya pazar yerlerinde bir dükkan kiralayıp bir mağaza açıp satış yapabilir. Biz burada bir girişimcinin kendi e-ticaret sitesini açtığı e-ticaret altyapı işini yapıyoruz aslında. Oradaki teknolojiyi girişimcilere ve KOBİ'lere sunuyoruz. Bununla beraber Kendi e-ticaret sitesini açarken isterse KOBİ, yani dükkan sahibi, pazar yerlerindeki sistemini de bize bağlayıp tek bir kanaldan tüm e-ticaret dünyasını yönetebilir hale geliyor. Bu bizi gerçekten e, sevmeleri ve bizi kullanırken rahat etmelerini sağlayan bir şey. Çünkü takdir edersiniz ki örneğin bir hırdavat dükkanının on binlerce ürün çeşidi olabiliyor ve tek tek hepsini ben şurada satışa açayım, bunun stoğu bitti, bunun fiyatını indirmem lazım işiyle uğraşamaz.
Hı hı, doğru.
Tek bir platformun bunun tamamını yönetiyor olması ciddi anlamda onlara avantaj sağlıyor. E, temelde işimiz bu altyapı işi ve e, aslında çok da bilinmeyen bir şeyi bahsedeyim burada. Bizim derdimiz İkas olarak temelde KOBİ'lerin işlerini kolaylaştırmak. Hmm. Tabii ki e-ticaret ağırlıklı, yazılım teknoloji ağırlıklı dönüşümünde biz onlara katkı sağlıyoruz ama ticaret yaparken artık her şey dijital. Dijitalde o onların işini kolaylaştırıp teknoloji işini biz üstleniyoruz. Siz satışa, pazarlamaya, üretime, e, bunlara odaklanın diyoruz onlara ki İKAS'ın açılımı da oradan geliyor.
Hı hı.
İşleri kolaylaştırıyoruz, A Ş'den geliyor.
Aa, çok güzel. İşleri kolaylaştırıyoruz.
Evet, bu çok
A Ş eşittir İKAS.
İKAS aynen. Yani bu çok bilinmeyen bir şey ama şimdi yeri gelmişken de söyleyeyim.
Hı hı. Çok güzel. Harika.
Ee,
Süper. Yani peki şimdi Ticaret Bakanlığı verilerine hemen biraz göz atmak istiyorum. Madem KOBİ dedik, e-ticaret işletmelerinin sayısı altmış sekiz binlerdeyken pandemi sonrası rakamlara baktığımız zaman bu rakam yarım milyonu geçiyor. Ve e, bu kadar fazla sayıda işletmenin teknik bir altyapı kuracak yatırımı e, olmasının sanıyorum ki bir, e, her zaman feasible olmayacağına yönelik görüş hakim olduğunu da söyleyebiliriz. O halde İKAS işletmelere avantaj olarak biraz bahsettiniz ama daha da açarsak detaylı olarak hangi avantajları sağlıyorsunuz? Hakikaten yarım milyonluk bir işletmeden bahsediyoruz şu anda.
evet ya aslında bu E T B I S rakamları yarım milyon rakamı içinde pazar yerlerinde satış yapan ki bir yatırım maliyeti gerekmiyor sonuçta pazar yerinde satış yaptığınız zaman, zaman o rakamı da aslında içeriyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden çok büyük. Temelde Türkiye'de kendi e-ticaret sitesine bir ufak da olsa yatırım yapıp satış yapan işletme KOBİ sayısının tahmini yüz elli iki yüz bin civarında olduğu tahmin ediliyor.
Hı hı.
Bu aslında toplam rakamın yüzde otuz ila kırkına denk gelen bir rakam.
Doğru.
E, biz bugün İKAS'ta e, bir e-ticaret sitesi açacak kişiye e, zaten ücretsiz deneme hesabıyla bir deneyip yani o dünyayı görebileceği gibi e, günlük elli T L, yani aylık sadece bin beş yüz iki bin, iki bin T L gelecek fiyatlarla, ki şu an bence o kadar da büyük bir rakam değil bir işletme, bir girişimci için günlük elli T L'sini e-ticaret altyapısına ayırmak, çözümler sunuyoruz. Yani o e-ticaret dünyasını ben hem pazar yerinde satacağım hem e-ticaret sistemde satış yapacağım, buna da kolaylıkla başlayacağım demek isteyen bir insan için İKAS'la çok düşük maliyetlere çok hızlı başlayabilir. Bir diğer güzellik ve avantajımız da şu. E-ticarete bizle başladığında normalde bir KOBİ'yi hayal edin, e-ticaret yapacak. Ürünü satarken bir ödeme al- alması lazım. Kredi kartına bir sanal post bağlaması lazım.
Siparişi aldı, ödemeyi de aldı. Bu ürünü bir kargolaması lazım. Bir e-ticaret dönüşümünün tamamlaması için, değil mi? Biz İKAS'ta e, ödeme sisteminden kar, kargo anlaşmalarına kadar birçok şeyi bütünleşik olarak e, müşterilerimize sunuyoruz ki onlar tek tek daha yeni başladığı dünyada kargo firmalarıyla, ödeme firmalarıyla pazarlık edip işte belirli e, anlaşmalar yapmak ve belirli rakamlar e, onlara taahhüt etmek zorunda kalmasın. Tek bir İKAS'la işlerini hızlıca başlayabilsin. Bugün İKAS'a siz başvurduğunuzda e, bir gün içerisinde ödeme kabul etmeye başlayıp aynı gün içinde kargolarınızı göndermeye başlayabiliyorsunuz. Yani bugün mustafa nokta com yarın, e, bugün akşama hazır olup e, ilk siparişini alıp kargolarını yarın sabahtan kargoya teslim edebiliyor ve ciddi anlamda tasarruf ediyorsunuz bizim anlaşmalarımızı kullandığınız için.
Ay, çok iyi. Çok iyi. Yani e, peki altyapı ile ilgili birazcık karşılaşılan zorluklara da değinelim.
Hı hı.
Çünkü belki de şu anda e, bu yarım milyonluk işletme diyoruz ama birçok daha aslında e, girişimi gerçekleştirmek isteyen e, işletme de var e-ticaret alanında.
Hı hı.
Bugün evde e, oturan bir e, kadın da e, kendi online sitesini açmak ister. Belki e-ticaret alanını kullanıp bir şeyler yapmak ister ama hep o altyapı ile ilgili problemler önünde büyük bir bariyer oluşturur ya, korkutucu bir e, durum oluşturur orada. İşte burada karşılaşılan zorlukları aşmak için İkas e, hangi aşamada devreye giriyor?
Tabii hemen söyleyeyim. Şimdi burada aslında bir bahsetmemiz gereken önemli bir konu var. E-ticarette özellikle fiziksel bir ürün satacaksanız öncelikle ürününüzün hazır olması lazım. Yani bir ürününüzün olması lazım.
Hmm.
Birçok e, evinden satış yapmak isteyen veya öğrenci, genç girişimci e, aslında en başta şeyde takılıyor. Ben ürünüm, ne ürün satacağım? Ürünü nereden bulacağım? Kime ürettireceğim?
Evet.
Yurt dışından ithal mi edeceğim? Vesaire gibi. E, bu taraf aslında İKAS'ın belki de e, en az destek olabildiği alan, çünkü çok bizle ilgili değil.
Tabii.
Düşünsenize yüz binlerce işletme geldiğinde siz buradan şunu alın, siz burada bunu ürettirin diyemeyiz.
Tabii, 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 tabii. Mümkün değil.
Ama bu adımı çözdükten sonra işletme, müteşebbis neyse biz ondan sonra onun yanında olmaya başlıyoruz. Biz de...
En önemli aşama da o aslında. Bundan sonraki süreçte.
Evet, tabii.
Çünkü takılıyor, bilmiyor olayı da bilmiyor aslında.
Tabii. Ürünüm hazır dedikten sonra biz ona e, e-ticaret sitesini nasıl kuracağıyla ilgili çok güzel eğitimler veriyoruz. Hatta birçok belki de normalde bizim görevimiz olmayacak konuyla ilgili de e, birebir onlara e, mesela arama motoru optimizasyonu ile ilgili e, çeşitli Google, Facebook, Pixel dediğimiz dönüşüm sayan araçların kurulumuna kadar, ki normalde bu belki ciddi bir ücret ödeyip bir ajansa yaptıracağı şeye kadar bizim ekibimiz ücretsiz bir şekilde onların evet siz e-ticarete artık satışa hazırsınız diyeceği kıvamı aslında getiriyor.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Tabii ki burada da bitmiyor aşama. Ondan sonra bir e, satıcının bir dijital pazarlama ile ilgili, reklamla ilgili bir yol haritası çizmesi gerekiyor. Orada da bizim Türkiye'de şu an üç yüzün üzerinde iş ortağımız, e, partner, ajansımız ve Onlara destek olacak firmalarımız var. Biz onlarla tanıştırıyoruz. Diyoruz ki bakın sizin bölgenizde bu, bu firmalar var. E, siz görüşün, e, istediğinizde çalışın. Biz hepsiyle zaten entegrasyonumuz veya işbirliğimiz var şeklinde onları o tarafta da aslında yalnız bırakmıyoruz ama o bizim işimiz olmadığı için ister istemez kendimizi de o işi e, tam anlamıyla da üstlenmiyoruz. Ama her zaman KOBİ'yi bu anlamda yönlendiriyoruz. E, bir de bahsetmem gereken şu an Türkiye'de e, açık ara Türkiye'deki en iyi müşteri memnuniyetine sahip altyapı firmasıyız biz.
Hmm.
Bunu da çok kısa sürede başardık.
Çok iyi. Harika.
Bugün ben hep diyorum yani lütfen arama motoruna İkas yazın ve çıkan sonuçlara bir bakın yani İKAS'la ilgili müşterilerimiz ne diyor.
Hı hı.
Bizim yedi yirmi dört Türkçe, İngilizce ve Almanca telefon desteğimiz var. Yani bugün bayramda siz e, gece üçte İKAS'ı arasaydınız ya ben şunu unuttum nasıl yapıyorduk deseydiniz, hatta eğitim bile isteseydiniz size ya o an hemen cevabı verir ve eğitim istiyorsanız da ertesi güne o eğitimi biz organize ederdik. Yani bayram olması, seyran olmasının bizim için pek bir önemi yok.
Evet, doğru. Şimdi yani şimdi bakacağız aslında bundan sonraki süreçte hakikaten e, önemli noktalar ama Mustafa Namoğlu, yani şunu sormak istiyorum.
Çünkü ticaret durmuyor.
Pandemi sürecine kadarki olan süreçte hakikaten e-ticarete olan ilginin oldukça yoğun olduğunu gördük ama bu ilgi kalıcı olur mu olmaz mı hep tartışılıyordu. Şu anda durum nasıl? Sektörün büyümesini nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Tabii ya sektör büyümeye devam ediyor ve edecek. Ya Türkiye'de e-ticaret anlamında inanılmaz hala yolun başındayız.
Hı hı.
Sadece büyümenin ivmesi düşecek doğal olarak. Yani pandemideki o inanılmaz logaritmik, eksponansiyel büyümeyi e, devamını bekliyor olmak aslında biraz hayalcilik olur. Ama bu e, büyüme ivmesi düştü diye de ya e-ticaret sektörü bu alanda küçülüyor mu? Burada e, işte yatırımlar yavaşlıyor mu? Burada KOBİ'ler artık iş yapamayacak mı? Vesaire gibi bir, bir sonuç kesinlikle çıkarılamaz. Zaten e, Türkiye'nin e, gelişmekte olan ülkeler ve gelişmiş ülkelerle e-ticaret penetrasyonunu kıyasladığınızda daha yolun çok çok başında olduğunu, yani yüzde onlarda küsurlarda olduğunu ve yüzde kırk ellilere gitmesi gerektiğini e, görüyoruz.
Hı hı. Doğru.
Bu bize zaten başlı başına bizim için yeterli bir indikatör yani bu alanda daha çok ciddi anlamda büyüme potansiyeli var.
Hı hı. Evet.
Ben bir şey daha ekleyeyim buraya. Ee, Türkiye'de e-ticaret yapmak isteyenler veya yurt dışına buradan satış yapmak, e-ihracat yapmak isteyenler için inanılmaz pazar var. Biz inanın binlerce KOBİ ile işletmeyle gece gündüz oturuyoruz, kalkıyoruz, onlarla konuşuyoruz bu işleri nasıl geliştirirler diye.
Hı hı.
Birazcık farklılaştığınız zaman Türkiye'de çok böyle beklemediğiniz alanlardan bir anda aylık internet sitenizden on milyon, yirmi milyon, otuz milyon cirolar yapma potansiyeliniz var.
Evet.
Bizim aslında bence orada Kendi iç pazarımızın da ne kadar hala bakir olduğunu biz hala keşfetmemiş durumdayız.
Evet. Şimdi peki o zaman hızlı hızlı biraz sormam gereken sorularım da var.
Hı hı.
Hemen geçmek istiyorum Mustafa Bey. E, İKAS'ın büyümesine özellikle baktığım zaman geçtiğimiz haftalarda e, yatırım turunu tamamladığını görüyorum Seri A kısmında ve yirmi milyon dolarlık da bir yatırım aldınız. E, bu yatırımı nasıl değerlendiriyorsunuz? Şöyle kısaca böyle bir açalım mı burayı?
Tabii. E, öncelikle hani çok teşekkür ederiz bunun için. Öncelikle tüm İkas kullanıcılarına teşekkür etmek istiyoruz.
Hı hı.
Ekibimize, yatırımcılarımıza. E, bu tur son zamanlarda Türkiye'de seri A anlamında yapılmış en büyük turlardan bir tanesi. E, RePie Portföy ve e, Dünya Bankası'nın bir kurumu olan I F C tarafından e, lead edildi, yani bu yatırım tamamlandı.
Hı hı.
E, burada aslında birkaç tane kritik nokta var belirtmek istediğim. Bir tanesi e, I F C'nin, yani Dünya Bankası'nın Türkiye'de bugüne kadar bir teknoloji startup'ına, girişimine yaptığı doğrudan en büyük yatırım oldu bu. Bu anlamda e, yurt dışından hani I F C'nin, Dünya Bankası'nın hem Türkiye'ye bakışını hem de özellikle İKAS'a ne kadar büyü-, büyüyeceğine ve İKAS'a inancını göstermesi açısından bizim için çok değerli bir şey.
Hı hı.
Bir anlamda bir taraftan da bizim bu G S F özellikle kurulurken, RePie portföyle beraber e, kurulurken de çok ciddi anlamda böyle bir hızlı bir şekilde tamamladığımız bir süreç oldu. E, orada da biz inanın e, ilgiye şaştık. Yani daha ilk toplantıda birçok firma, ki aralarında Türkiye'nin en büyük bankaları ve portföy firmaları var.
Hı, çok güzel. Hı hı.
E, İKAS'a gerçekten yatırımcı olmak ve hani para koymak için bu şirkete ciddi anlamda böyle bir yarışa girdiler.
Müthiş.
Bu anlamda çok mutluyuz.
Peki şimdi e, aslında İKAS son yatırımını sizin de söylediğiniz gibi hem Girişim Sermayesi Yatırım Fonu kanalıyla da e, aldı. Dolayısıyla e, bu programda birçok fazla da bu kanalla yatırım alan işletmeleri de ağırladık biz. Nasıl değerlendiriyorsunuz girişim sermayesi yatırım fonlarını?
E, G S F'ler, girişim sermayesi yatırım fonları e, bence Türkiye'de özellikle girişimcilere ilaç gibi gelen bir şey.
Hı hı.
E, bu e, cefayı ben çektim, çok iyi bilirim.
Hı hı.
Hani yatırımcı yatırım bulma aşamalarında birçok opsiyonunuz var gibi gözükse de e, Türkiye'de vaziyet o kadar değil yani. Yurt dışından özellikle yatırım almak için o kadar fazla alternatifiniz olmuyor. E, maalesef istediğimiz gibi bakmıyorlar yurt dışından yatırımcılar Türkiye'ye.
Hı hı.
Yani bizim Türkiye'nin potansiyelini gördüğümüz gibi her zaman göremeyebiliyorlar. Bu anlamda e, Türkiye'de de özellikle e, V C dediğimiz hani risk, risk sermayesi tarafında fonlar çok limitli olduğu için alternatif bir araç kalmıyor elinize.
Hı hı.
G S F'lerin olmadığı bir tak-, takdirde.
Doğru.
Burada G S F'ler gerçekten ilaç gibi. Hani birçok girişimciye şu an bence Türkiye'de yeteri kadar bilinmiyor.
Hah, onu soracaktım. Tanınıyor mu yani şu anda?
Kesinlikle bilinmiyor.
Hı hı.
Ee, Yani ben G S Y F yatırımlarının önümüzdeki yıllarda çok çok artacağına eminim. Tabii bir G S Y F kurulurken de şunu girişimcilerin çok iyi bilmesi lazım. Böyle ya biz e, para yatırım almak istiyoruz, hemen bir G S F kuralım zaten S P K vesaire değil. Yani sonuçta G S F kuran portföy şirketi, bizim özelimizde RePie Portföy, bir e, orada bir başarı hikayesine inandığı zaman o sürece giriyor.
Oluyor.
Yoksa e, böyle her zaman da o işe girmiyor. Biliyorsunuz RePie Portföy'ün kendi içindeki e, kurduğu G S F'ler hepsi çok değerli şirketler.
Hı hı.
Öyle her geçen yatırım girişime de yatırım yapmıyor. E, ama bunun yani inşallah önümüzdeki dönemlerde sayısının artacağını ben canı gönülden diğer girişimci dostlarım için istiyorum.
Hı hı.
E, çünkü hani Türkiye'de bir gerçek var. Hala yatırımlar çok limitli.
Az önce dediniz ki dil desteğinde Almanca, İngilizce ve Türkçe dediniz.
Evet.
Ee, Avrupa yolunda da aslında bir oyuncu olma gibi hedefiniz var. Sadece Türkiye değil.
Hı hı.
Biraz gelecek hedeflerinden bahsedelim kısaca. Ee, bunu duymak istiyorum.
Tabii. Şöyle, bize İKAS'a şu an bu yapılan yatırım zaten Türkiye'de daha da büyüyelim diye değil. O zaten gidiyor bir şekilde, daha da iyi yerlere gidecek.
Hı hı.
Yatırımı da biz zaten alanımızın Avrupa'daki en büyük şirketi olmak için aldık. Ee, önümüzde yaklaşık bir buçuk iki sene içerisinde yani unicorn olmayı, bir milyar dolar değerlemede ve üstünde olan bir şirket olmayı biz şu an öngörebiliyoruz.
Hı hı.
E, bu ama sadece Türkiye değil, dediğim gibi Almanya ve Avrupa'daki başarımız da daha da kolaylaşacak ve perçinlenecek bir şey. Şu an Almanya'da iki ofisimiz var. Totalde iki yüz kişi çalışıyor İKAS'ta. Orada da çok güzel bir ivme yakaladık. Ee, daha da hızlandıracağız. Umarım birkaç sene içerisinde belki tekrar burada oturduğumuzda bambaşka seviyedeki bir İKAS'ı konuşacağız.
Hı hı. Şu an total çalışan sayınız nedir?
Şu an yüz seksen kişi.
Çok güzel.
Ee, geçen sene bu zamanlar elli kişi falandık yani.
Hızlı bir büyüme performansı gösteriyorsunuz o halde.
Evet, evet, evet.
Yani hem Avrupa'da hem Türkiye'de, ama bu süreçte tabii başarı hikayesini yazmak da e, pek kolay değil. Hedeflerle ilerlemek gerekiyor. Çok kısa bir cümle alabilir miyim girişimci adaylarına, yeni proje üreteceklere ne yapmaları lazım? Ne dersiniz?
Ee, ya şeyi unutmamaları lazım. Hani kolay değil bu süreç. Kolay olsa herkes yapardı. Ben hep şuna inanıyorum. Girişimciliğin altın böyle bir sır verilecek olsa o mental iradedir.
Hı hı.
Yani bu iniş, yani iniş ve çıkışları yönetebilmek.
Doğru.
Çünkü e, sayısız kere ya şimdi oldu dediğiniz yerde son saniyede o iş bozulacak. Mental bir şekilde kendini güçlü tutan ilerler ve devam eder.
Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir programdı.
Sağ olun.
Evet, önemli bir girişimi de ağırlamış olduk diyoruz. Mustafa Namoğlu bizlerle birlikteydi. Yatırım Vizyonu noktalıyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
RePie Portföy yatırım vizyonunu sundu.